İzometrik görselleştirme. Bu derste, bir parçanın ortografik izdüşümlerinden yararlanarak izometrik görünüşünü nasıl çizeceğimizi öğreneceğiz. Ekranda gördüğünüz çizimler, bir nesnenin ön, üst ve sol yan görünümlerinden oluşan ortografik izdüşümlerdir. Amacımız, bu iki boyutlu görünümlerden yola çıkarak nesnenin üç boyutlu izometrik görünüşünü oluşturmak. Şimdi adım adım ilerleyelim. İzometrik görünüşü çizebilmek için önce izometrik eksenleri oluşturacağız. Bunun için cetvelinizle yatay bir çizgi çizin ve üzerinde bir merkez noktası belirleyin. Sonra iletkiyi yerleştirip merkezin iki yanına 30 derece, yukarıya da 90 derece işaret koyun. Bu noktalardan geçen çizgileri merkezden geçirerek çizin. 30 derece sağa giden çizgi x ekseni, 90 derece yukarı çıkan çizgi y ekseni, 30 derece sola giden çizgi ise z eksenidir. Böylece izometrik eksen takımımız hazır. Şimdi ön görünüşün hangi düzlemde yer alacağını belirlememiz gerekiyor. Ön görünüş yalnızca YX veya YZ düzlemine çizilir, XZ düzlemine asla çizilmez. Üst görünüş ise her zaman XZ düzleminde bulunur. Bu derste birinci açı izdüşüm yöntemini kullanacağız. Bu yöntemde, üstteki görünüş ön görünüş, sağdaki görünüş sol yan görünüş, alttaki görünüş ise üst görünüş olarak kabul edilir. Bu düzen, izometrik görünüşü doğru oluşturmanın temelini oluşturur. Bu çizimde gözlemcinin bakış yönü YX düzlemine doğrudur. Yani ön görünüş YX, yan görünüş ise YZ düzleminde yer alacaktır. Önce sol yan görünüşü, yani YZ düzlemindeki görünüşü çizmeye başlıyoruz. Bunun için, önce Y ekseni boyunca 40 mm uzunluğunda bir çizgi çizin. Sonra bu noktadan X ekseni yönünde ince bir referans çizgisi alın. Ardından Z ekseni yönünde 50 mm uzunluğunda bir çizgi çizin. Bu noktadan, Y eksenine paralel 20 mm uzunluğunda dik bir çizgi ekleyin. Şimdi, merkez noktasına geri dönüyoruz. Y ekseninde çizmiş olduğunuz 40 mm'lik çizginin bitiş noktasından, Z eksenindeki çizgiye paralel 45 mm uzunluğunda bir çizgi çizin. Bu çizginin bitim noktasından, Y eksenine paralel 15 mm uzunluğunda bir çizgi çizin. Daha sonra bu çizginin bittiği noktadan, Z eksenine paralel 25 mm uzunluğunda bir çizgi çizin. Sonra, daha önce çizdiğimiz Y eksenine paralel 20 mm'lik çizginin bitiş noktasından, Z eksenine paralel 20 mm uzunluğunda bir çizgi çizin. Bu çizginin bitiş noktasından, Y eksenine paralel 25 mm uzunluğunda bir çizgi ekleyin. Bu adımların sonunda, iş parçasının sol yan görünüşünü tamamlamış oluyoruz.
Şimdi parçanın ön görünüşünü YX düzlemine çizeceğiz. Bunun için, yan görünüşün kenar çizgilerinden X eksenine paralel 60 mm uzunluğunda çizgiler alın. Üst görünüşte görülen, parçanın alt orta kısmındaki boşluğu oluşturmak için, X yönünde sırasıyla 15, 30 ve 60 mm konumlarını nokta ile işaretleyin. Bu noktalardan Y yönünde 40 mm uzunluğunda dikey çizgiler çizin. Her bir dikey çizginin bitiş noktasından, Z eksenine paralel 30 mm uzunluğunda çizgiler oluşturun. Sonrasında, parçanın kenar köşesini tamamlamak için 40 mm uzunluğunda bir çizgi çizin. Bu çizginin bitim noktasından, Y yönünde 15 mm uzunluğunda dik bir çizgi ekleyin. Ardından bu çizgiyi, Z yönüne paralel 30 mm uzunluğunda bir çizgiyle birleştirerek üst kısmı tamamlayın. Şimdi X yönünde işaretlemiş olduğunuz 30 mm'lik noktadan, Z yönünde 30 mm uzunluğunda bir çizgi çizin. Bu çizgiye Y yönünde dikey ve X yönünde yatay çizgiler ekleyerek şekli bütünleştirin. Böylece, üç görünüşü verilen parçanın izometrik görünüşünü başarıyla tamamlamış oluyoruz. Artık nesnenin üç boyutlu formunu açıkça görebilir ve tüm yüzey ilişkilerini tek bakışta anlayabilirsiniz.